Çok iyi. Çok iyi. Bir kişi kaldı.
Hepinize selamlar dostlarım. Yepyeni bir P U B G Mobile serisiyle yeniden sizlerin karşısındayız dostlar. Bugün duomansquad giriyorduk. Uçak Prison'dan geçtiği için Prison atladık dostlar. Şuraya şöyle inip şuradan silah bulup direkt gelen var mı diye yukarıya dönecek olursak hop şurada biri var. Bir dakika. Olmadı. Bir daha. Eline sağlık. Dostlar biz burada loot'umuzu yaparken sizler kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm yaparsanız gerçekten çok sevinirim.
Limonlu kek. Abi açsan limonlu kek yiyeyim ısmarlayayım.
Teşekkür ederim. Abone olup bildirimleri tüm yapmak tamamıyla ücretsizdir dostlar. Bilginize olsun diyelim ve biz buradan serice loot'umuzu atalım dostlar. Mert gel aşağıdaki üç hangara girelim, sonra buradan serice çıkıp gideriz. Şu hemen altta bir uaz var. Bunu alalım. Buradan serice manizon yaparız. Manizon'dan da Tokilere oynarız. Böyle rotate ata ata geze geze gideriz. Ama önce şu uazı serice almamız lazım. Kimse var mı? Kimse var mı?
Var abi.
Orada ezeceğim onu.
Canı yok abi.
Tamam, eziyorum. Ezdim. <laughs> Şunun lootuna da bakalım buradan sonra Tokilere geçelim. Yılanları yalan etmeye geldik. Alo, kimse var mı? Selamünaleyküm.
I coming bro. Var.
Aynen var. Duydum onu. Şurada duracağım.
Yanlışlıkla ezdim. <laughs> Ne oluyor oğlum?
İçeriye gir, içeriye gir. Şurada şurada M yedi yüz var, onu alacağım.
Lan bir durun.
Mert burada biri var.
Her taraf
Tamam, tamam. Bir dakika. Biri daha var. Bu da tamam. Gel loot, loot'un eksikse gel şunun loot'una bak.
Abi sağda adam. Bakamam.
Tamam. Geliyorum sana, oynadım, bekle. Acele etme.
Burada burada burada.
Aynen dışarıda duydum sesini.
Dışarıya çıktı.
Tamam. Tamam.
Mert buralarda adam daha var ama büyük ihtimal çok büyük yılanlar var burada, pusuyorlar. P U B G Mobile pitonları var.
Abi aynen çok büyük pusucular var şu an. Aynen abi şuradaydı.
Yanımda. Aynen burada ses var. Gel benimle. Üst kata çıkıyor.
Duydun.
Duydu. Molotov.
Molotov.
Tamam bekle bir dakika.
Yukarıda.
Şuradan bomba atmayı deneyeceğim, dur. Mert üst kata sakın çıkma.
Çıkmıyorum.
Bir tane daha bomba atacağım. Al oğlum bunu da. Geliyor. Ulan var ya sen ölmeye hak eden bir hayat yaşadın. Bir dakika Mert.
Bitti.
Bitti aynen gel. Gel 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 gel. Gel.
Hemen duvar yapıyor abi yukarıda.
Aynen biliyorum. Çık yukarı.
Çıkıyorum.
Çık. Tam karşında. Sağda tam karşında olacak. Eline sağlık.
Geldi.
Şu loot'a bakak. Tamam şu dikeyi alayım, pompa alayım. Hadi buradan serice çıkak. Çabuk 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 çabuk. Ne oluyor lan? Nerede?
Abi sağlam pusmuş ama nerede bilmiyorum.
Mert nerede? Tamam bir saniye.
Dışarıda şurada.
Tamam. Bir daha var bir dakika. Allah. Tamam temiz. Dönüyorum sana. Bitirdim seni.
Beni bitirdi.
Ulan şerefsiz ya. Duomansquad başladığımız yerde one man squad kaldık he. İyi mi? Lootlara bakayım ben serice çıkayım gideyim buradan.
Bomba attı abi. Aynen.
Önümdeki drop'tan bir kask alıp bir yelek alırsam bir daha A V M vermesi yok mu? Bakalım o. Verdi. Hadi be vermedi. Şu loot'u şuradan alayım sonra ben buradan serice kaçıp gideyim. Kaç oğlum duhan. Tamam.
Araba geldi.
Duydum. Kalabalık kalabalık kalabalık. Dört kişiler sanırım. Ben şu tepeyi alırsam tepeden oynarım. Geçeceksin onu. Boşa sıkıyorsun, geçeceksin. Şuradan şöyle oynayabilir miyim ben? Şu eğimde arabayı salarsam sanki bir tık daha iyi olacak. Tamam. Dört kişi bence gelecekler. Şu kayadan oynarsam sanki bir tık daha kolay işim. Şu araba onların mı?
Hayır.
Tamam. Geliyorlar. Ses etme, ses etme. Görme, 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 görme. Hadi be, nasıl gördün? Bomba atacağım. Ben ne yapacağım biliyor musun? Şurada bir tık yılanlamam lazım dostlar. Çünkü çok açık. Kusura bakmayın, bu tamamen taktik oyunudur. Ayağa kalksam adamlar beni kevgire çevirir. Dört kişi birden açıktan üstüme rush atacak. Şu ileriye doğru bir sisleyeyim iyice.
Bir dakika. Ses alıyorum.
Abi gördün sağda yatıyor.
Görmedim ben. Nerede?
Önünde.
Molotof atacağım. Burada mı?
Hafif sol, hafif sol aynen. Hani şu an tam karşındayım.
Görmedim. Görmüyorum, görmedim. Dur bir dakika. Gördüm onu. Hadi. Hadi be. Alacağım şimdi. Dur, araba geliyor bir dakika.
Yeri
Hop. Tamam. Diğeri de tamam. Bunu da gördüm. Ama ulan kaçtı, eğimin altına gitti. Şu baygınları alayım. Tamam oğlum, güzel. Şu canımı toplamazsam eğer öldüm. Bence o şu an şey yapıyor, baygınlığı kaldırıyor gibime geliyor ama. Akıllıca oynuyorsa baygınlığı kaldırıyordur. Duydum, bir dakika geliyorum. Şu an bana bota, boşa ateş ediyor.
ağacın orada.
Tamam bir dakika. Aldım onu. Son sanırım ya. Yerini kaldırmış mıdır bilmiyorum ki. Bu da tamam. Bitti bence. Hayır bitmedi. O ne lan? Oy ölüyordum ha, görmedim onu.
Ha şimdi bitti. Can bas, can bas, can bas.
Canımı toplamam lazım, doğru diyorsun hemen. Uy canıma bak, harbiden sıfır he. Ulan ben onu öldü zannettim be. Tamam, şu lootlara serice bakayım. Topla topla topla, ne varsa toplamam lazım. Şu tepeye drop atmıştı, o drop'a da bakacağım. Serice şuna da bakalım. Ulan artık ver bir A V M be. Bence verdin artık, hadi. Şu an verdi. Oy. M yedi yüz atalım. Şuradan yedi altmış ikileri de atalım. Ben lazerimi orada atmışım ya. Ben gidip geri lazerimi alacağım.
Git abi.
Alan dışı ama yapacak bir şey yok. Şuradan şu dördü atayım, sekizi alayım.
Araba geldi.
Tam duydum onu. Bir saniye. Aşağıya gitti. Şu boost'umu doldurayım burada. Onlar büyük ihtimal şu aşağıdaki oğaz vardı ya. Oraya gittiler. Şuradan bakarsam görürüm. Aynen aynen oradalar. Bir saniye. Şimdi değil.
Hiç
Hop. Hadi be. İndiler. Kardeşim şunu bir al. Sağdan pikleyeceğim. Tamam. Şu araba var ya, arabanın ar- yan tarafında hepsi ya. Solunda. Bir saniye. Hadi be.
soldan pikti.
Tamam dur. Sakin. Biri samanın orada. Bak şimdi. Tamam.
Çok iyisin abi.
Teşekkürler.
Tek kaldı. Gerçi kaldırır.
Şunu şöyle bir atayım da bu çok gereksiz.
Abi yetişmez.
Aynen. Bir saniye.
Geçirdi.
Dur ben onu şimdi bir dakika.
Nasıl be? Siste varlar, bir de samanın arkasında var.
Dört kişi.
Aynen. Sakin. Ulan var ya, ben bu alana girmem. Sizi de girdirmem. Bak oradan bana. Bak. Şimdi yakaladın sen bunu. Hadi be. İşte. Ulan var ya. Tamam, güzel. Şimdi ne yapacaksınız? Hadi bakalım.
Abi
Bir dakika. Oradan baksa. Ben şu arabanın tekerlerini mi alsam diye düşünüyorum ya.
yukarı kaldırsana biraz botların oraya doğru. Orada biri yatıyordu.
Onu görmedim.
Aşağı aşağı biraz.
Görmedim. O yatanını görmedim de.
Onun hemen üstünde.
Arabanın tekerlerini mi alsam?
Kanka yön
Bu arabayla girecekler çünkü. Açıktan gidemezler. Bak oradan. Ben alacağım şunu tekerini.
gösterdi abi sağ taraf.
Bir dakika. Tamam. Ulan yiyip yiyip düşmüyor.
Abi cam bas, arabayı tara.
Tamam, sakin. Alan aynen.
Ve alan geldi çabuk.
Aynen biliyorum onu. Bir saniye ben halledeceğim. Ulan o arabayı mezarınız yapacağım lan. Piknikçiler, sokmayacağım sizi o alana. Ben giremezsem siz de giremezsiniz. Girme boşuna, öleceksin. Yatın oğlum aşağıya. Nice.
Çok iyi. Bir kişi kaldı.
Aynen, o büyük ihtimal samanın arkasında olabilir ya, lasları kaldı. Ben arabayla şu adamın önünü tutayım. Alana geçeyim.
Aynen önünü kes.
Aynen, o mantıklı. Şu önümdeki tepe benim için çok iyi ya. Şuradan oynarım ben. Şu arabayı yamaçta bir yerde salabilirsem. Aynen, burası iyi. Buradan oynarız. Şöyle bir sargı döneyim, canımı toplayayım. Güzel çıktık ama orada ha. Alan dışı bir v dört A V M yargımı da attık. Şu solumdaki evler dolu mu? Orayı almak daha mantıklı geliyor şu an.
Tabii ki de doludur.
Duydum onları, orada iki kişi var. Şunu bir deneyeyim. Hadi be. Bir dakika alacağım. Oğlum bunu body yedi. Bana aim koymuş orada ya. Bir daha. Yemiyor. Benim safe'e doğru bir tık gitmem lazım. Biri solda açıkta, biri de ta ileride de.
Sol sol oynamam lazım.
Geliyor abi sağa doğru.
Deniyor. Vuramaz ki, vuramaz ki. Sık oğlum sık. Ben şuraya geçersem buradan sonra daha da ölmem.
Hatta bu evin çatısına çık.
Tamam. Ama adam ileride olduğu için çatı çok riskli. Sağ, solum da dolu olabilir benim. Şunu şuradan bir alayım.
Yılan.
Madi yedi. Şimdi bayıltıyorum. Tamam. O gitti daha ya. Baygın gitti. Benim oynamam lazım ileriye doğru. Sol tepeden girsem daha mantıklı. Sesler sağımda.
Gördün.
Gördüm onu. Alıyorum. Tamam. Arkam. Arkam geldi. Arkamda ses var. Bak işte solumu darlıyor. Tamam.
Abi sağ.
Bir saniye. Benim arkam da var.
Canını bas canını.
Bir dakika. Bir saniye mi? Şu baygınlarımı almam lazım. Bak leşimi çaldı ya. Ulan var ya.
Abi arabaya
Olmaz araba olmaz. Bekle, şu çalının içinde can toplamam lazım. Tamam, şu arkamı sisleyeceğim.
soldan gidebilirsin.
Bak şimdi arkamdaki beni arkamda zannedecek.
Sol.
Sise oynayacak. Ben de kulübeyi alacağım. Mantıklı değil mi? Bir saniye. Bak şimdi. O sise doğru oynadığında ben burada alan koruyacağım. Burada alan korumak daha mantıklı çünkü herkes yılanlıyor. Üstümü doldurayım bir. Gel hadi. Gelecek. Arkam gelecek şimdi. Tamam. Az daha gel. Hop, yakalandı kardeşim. Yatınca kurtulamıyorsun öyle.
Çok iyisin.
Önüm hep yılan ya. Solumu sislemişler. Tepede gördüm. Sağda da biri var, onu da gördüm.
Abi sağdan alırsın.
Bir dakika. Tamam. Çaldı be. Onu oradan almam lazım. Yılan kardeşim lobi Arabik.
<laughs> Pusucuyu pusucu öldürdü. Sen de pusucuyu öldürdün.
Aynen öyle bir şey oldu he. Şimdi solumda sis var.
Aynen.
Sağım bitti sanırım. En sağdan oynamam mı lazım? Alan dibinden oynamam lazım ama burada bir tık daha safe kalacağım.
Abi o da orada galiba. Pırtı gördüm sanki ben.
Yok. Safe'i bana verirse bir tık işim kolay olacak. Aga be, vermedi.
Garibanın yüzü güldür mü ki?
Şimdi soldan mı oynamak mantıklı, sağdan mı oynamak mantıklı?
Bence soldan git.
Yok, en sağdan gidersem alan dibini kovalarım. Sağdan gitmek daha mantıklı. Sağ sağ açılacağım. Herkes yılan çünkü. Önümde var ya, hepsi yılanlıyor.
O ağaç alanda mı?
Alanda o büyük ihtimal safe'te.
Sağdaki.
Ama orada birisi olabilir biliyor musun? Bir dakika. Allah belanı.
Önünde.
Gördüm seni. Lobby.
bir ve bir.
Ulan var ya, bunlar yılanlamayı yemin ediyorum nasıl seviyorlar ya. Kardeşim ben yılanları yalan etmeyi seviyorum. Son A V M mermim ha. Yok mu son adama bir A V M vurmamız? Solumda bir şey gördüm sanki. Aynen aynen orada bak bak şimdi. Kımıldama. Kımıldama geliyor. Hadi be, son anda kurtuldu he. Selamünaleyküm. Dostlar totalde yirmi üç kill üç bin altı yüz kırk beş hasarlık muazzam derecede bir gameplay'di. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri tüm yapmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.